Bu videomuzda alet tasarımı yapacağız. Bir çekiç ve bir de İngiliz anahtarı. Bunun için yeni tasarım oluştur butonuna tıklıyoruz ve tasarım yapacağımız alana gidiyoruz. Çalışma alanımıza geldiğimizde ilk olarak çalışmamızın adını değiştirelim. Buraya aletler diye bir isim verelim. Ve daha sonra katı olan kutu cismini çalışma düzlemimize alalım. Bunu hemen boyutlandıralım isterseniz. Şöyle göz kararı çekiç olacak şekilde, evet, bu şekilde kalmasını istiyorum. Sanki yeterli. Evet, şimdi çekicin önünü yapacağım. Bunun için temel şekillerden çatı nesnesini alanıma alıyorum. Ve bunu üzerindeki şu yaydan çevireceğim. doksan derece. doksan yazalım. Evet. Bunu yaptıktan sonra şöyle bakış açımızı değiştireyim. Bunu kırmızı kutunun ön tarafına yerleştiriyorum. Evet. Biraz zeminin altına girmiş. Bunu şu üzerindeki siyah üçgenden yukarıya kaldırayım. Evet, iyice kırmızı kutuya yaslıyorum. Şu önden de bakalım. Evet, önden boyutları biraz olmamış. Bunun kırmızı kutunun boyutu yirmi ikiymiş. Onu yirmi yapalım. Evet, şu çatımızın boyutu da yirmi. O da yirmi olarak kalsın. Evet. Şöylece iyice yanaştırdık. Şimdi şu yeşil çatının biraz ön kısmını, şu mesafesini arttırmak istiyorum. Bunu yirmi yapıyorum. Evet, böylece çekice benzedi. Şimdi bunu bir gruplandıralım. İkisini birden seçiyorum. Mouse'umun sol butonu tıklı vaziyetteyken ve bunu gruplandır diyorum. Evet, şu an nesnemiz gruplandı. Hatta bunun rengini siyah yapayım. Evet, böylece çekicimizin metal kısmını, demir kısmını yapmış olduk. Şimdi bir de sap yapalım buna ahşaptan. Bunun için de silindir nesnesini alıyorum. Boyunu biraz yükseltmem gerekiyor. Bunun için biraz geniş açıyla bakacağım. Ve şu üstündeki, hatta biraz şöyle bakış açımı da kaydırayım. Üzerindeki noktadan birazcık uzatıyorum. Evet, şimdi üstten bakıp bunu tam çekicin içerisine gömüyorum. Bunun hatta boyutunu şu yirmiye yirmi, bunu on beşe on beş yapayım. Evet, biraz da bu açıdan bakıp uygun bir yere konumlandıracağım. Evet, çekicimiz bu kadar. Bunu tekrar metal kısmı ile ahşap kısmı, sap olan kısmı birlikte seçimini yapıyorum ve gruplandır diyorum. Evet, sapı da siyah oldu. Bunu nasıl çözüyorduk? Renk paletlerinden şurada çok renkli butonuna bir tik koyarak işlemimizi bitiriyoruz. Evet, çekicimiz bu kadar. Bu burada dursun. Bir de İngiliz anahtarı yapalım isterseniz. Bunun için de yine bir kutu nesnesini alıyorum. Ve yerden yüksekliğini beş yapayım. Şunu da göz kararı, evet, hatta şurayı yüz yapayım. Biraz da şöyle merkeze alayım. Evet. Şunu da yirmi olarak değiştireyim. Evet, bunu yaptık. Şimdi iki ucuna birer silindir ekleyeceğim. Silindirin de yine yerden olan yüksekliğini beş yapıyorum ve kırmızı olan kutuya birazcık içerisine girdiriyorum. Daha sonra turuncu silindirime bir defa tıklıyorum. Onu seçiyorum ve sol üstteki menüde Duplicate yazan butona bir defa tıklıyorum. Şu an kopyasını oluşturdu ve klavyemin ok tuşu ile kopya olan silindirimi diğer ucuna aktarıyorum. Daha sonra bunların üçünü, yani kırmızı olan kutuyu ve iki silindirimi seçip bunu da gruplandır diyorum. Evet, şu an gruplandı. Yine bunun da rengini böyle gri renkte yapmak istiyorum. Şimdi ne kaldı? Dişlerini açmak. Bunun için de temel şekiller içerisinde poligonu çalışma düzlemime getiriyorum. Bunun yerden yüksekliğini yine birazcık düşüreyim. Gri yaptığım alana doğru birazcık geçiriyorum. Evet, bunu yaptıktan sonra poligonumu delik hale getiriyorum. Çünkü gri olan zeminden burayı sileceğim. Delik yaptığım poligonumun ölçüsünü biraz küçültmek istiyorum. Bunun için poligona tıkladığımda şuraları iki kenarını da on beşe on beş iki boyut ölçüsünü biraz küçülteyim. Daha sonra metal kısmına konumlandırıyorum. Evet. Sonra bunun duplicate'ten bir kopyasını oluşturuyorum. Sol üst menüden ve klavyemin yön tuşuyla diğer uca alıyorum. Şimdi üçünü birden seçip gruplandıracağım. Evet, böylece gruplandırmış oldum. Eğer istersek üzerine yazı da yazabiliriz. Şuradaki text aracıyla.